Hayatın belli dönemlerinde ruhsal bir uyanış yaşamak kaçınılmazdır. İnsan sadece dış dünyaya değil, kendi iç dünyasına da dönüp bakmaya başlar. Bu süreçte eski inançlarını, alışkanlıklarını ve hedeflerini sorgular. Fakat ilginç bir şekilde bu uyanış bazen motivasyonu zayıflatır. Çünkü insan artık neden sorusunu çok daha derin bir şekilde sormaya başlar. Carl Jung, spiritüel uyanışı insanın gölgesiyle yüzleşmesi olarak tanımlar. Yani kişi sadece bilinçli tarafını değil, bilinç dışındaki bastırılmış yönlerini de görmeye başlar. Bu farkındalık bir tür sarsıntı yaratır. Önceden çok önemli görünen şeyler bir anda anlamsızlaşabilir. Bu da kişinin motivasyonunu düşürür. Bir örnek düşünelim. İşinde yükselmek için yıllarca çalışan biri spiritüel bir farkındalık yaşadığında artık bu çaba gerçekten gerekli mi diye sorgulamaya başlar. Daha önce hırsla koştuğu hedefler ona boş ve yüzeysel görünebilir. Bu durum motivasyon kaybı gibi görünse de aslında daha derin bir anlam arayışının işaretidir. Psikoloji araştırmaları da benzer bir noktaya işaret eder. İnsan büyük bir farkındalık yaşadığında eski hedeflerine tutunmakta zorlanır. Çünkü artık yalnızca dışsal başarıyı değil, içsel anlamı da arar. Bu geçiş dönemi motivasyonun azalmasıyla kendini gösterir. Ancak doğru şekilde yönlendirilirse kişiyi daha kalıcı bir dengeye taşır. Bu videoda spiritüel uyanışın neden motivasyonu zayıflattığını ve bunun aslında kayıp değil, yeni bir başlangıç işareti olduğunu birlikte inceleyeceğiz. Eğer bu yolculuk size de tanıdık geliyorsa yorumlara düşün ve sus yazın. Çünkü bazen sessizlik, düşünmek ve beklemek yeni bir hayatın kapısını açar. Spiritüel uyanış yaşayan birçok insan daha önce tutkuyla bağlandığı hedeflerin bir anda anlamını yitirdiğini fark eder. Çünkü uyanış insanın zihnindeki öncelikleri kökten değiştirir. Para, kariyer, statü ya da başarı gibi unsurlar artık tek başına tatmin edici gelmez. Bu noktada kişi daha derin bir şey aramaya başlar. Carl Jung bu süreci bireyleşme olarak adlandırır. Yani insan toplumun dayattığı hedeflerden sıyrılıp kendi özünü keşfetmeye yönelir. Önceden başkalarının beklentileriyle şekillenen amaçlar artık ona boş görünür. Bu yüzden motivasyon azalması aslında bir boşluk değil, bir dönüşüm sürecinin ilk işaretidir. Bir örnek verelim. Uzun yıllar boyunca işinde terfi almak için uğraşan biri uyanış yaşadıktan sonra bu makam bana gerçek mutluluk getirecek mi diye düşünmeye başlar. Bu sorgulama eski motivasyon kaynaklarını sarsar. Çünkü kişi artık sadece dışsal ödülleri değil, içsel anlamı da dikkate alır.
Psikoloji araştırmaları da bu dönüşümü destekler. İnsan büyük bir farkındalık yaşadığında eski hedefler geçici ve yüzeysel görünür. Bu noktada kişi motivasyon kaybı yaşar. Çünkü eski hedefler artık içsel değerleriyle örtüşmez. Bu geçiş yeni ve daha kalıcı motivasyonların filizlenmesi için gerekli bir aşamadır. Stoacı felsefede benzer bir noktaya dikkat çeker. Onlara göre dışsal başarılar geçicidir. Kalıcı olan içsel erdemdir. Spiritüel uyanış işte bu gerçeği hatırlatır. İnsan dış dünyadaki koşuşturmanın anlamsızlığını fark eder ve içsel dengeye yönelir. Günlük hayatta da bu durum sıkça yaşanır. İnsan gençliğinde hırsla peşinden koştuğu hedeflerin ilerleyen yaşlarda aslında kalbine huzur vermediğini fark eder. Spiritüel uyanış bu farkındalığı hızlandırır. Eski hedefler yıkılır, yeni sorular doğar. Machiavelli'nin güç ve başarı odaklı bakışı, uyanış sürecinde cazibesini yitirir. Çünkü uyanış yaşayan kişi artık sadece kazanmayı değil, anlamı arar. Bu yüzden eski motivasyon unsurları yerini daha derin, daha kalıcı bir arayışa bırakır. Sonuç olarak spiritüel uyanış motivasyonu öldürmez, sadece yönünü değiştirir. Eski hedeflerin anlamsızlaşması, insanın boşlukta kalması değil, yeni bir motivasyonun doğacağı zeminin hazırlanmasıdır. Bu boşluk yeni bir hayatın başlangıcına işaret eder. Spiritüel uyanışın en zorlayıcı yönlerinden biri insanın kendi gölgesi ile yüzleşmesidir. Jung'a göre gölge, bilinçaltına itilmiş, bastırılmış duygu ve düşüncelerden oluşur. İnsan yıllarca görmezden geldiği bu tarafıyla karşılaştığında sarsılır. Bu yüzleşme bir anda eski motivasyonları yıkar. Çünkü kişi artık kendini kandıramaz. Örneğin dışarıdan çok başarılı görünen biri düşünelim. İçinde aslında kırılgan, kaygılı ve onay arayan bir tarafı vardır. Spiritüel uyanış bu maskeleri parçalar ve gölgeyi görünür kılar. Kişi, "Ben gerçekte kimim?" sorusunu sormaya başlar. Bu sorgulama dışsal başarıya yönelik motivasyonunu azaltır. Psikoloji araştırmaları, bastırılmış duygularla yüzleşmenin kısa vadede motivasyonu azalttığını gösteriyor. Çünkü kişi eski düzenini kaybeder. Ama uzun vadede bu yüzleşme daha sağlam bir benlik oluşturur. Jung'un teorisi de tam burada devreye girer. Gölgeyle yüzleşmek, bütünleşmenin ön koşuludur. Stoacılar da benzer şekilde insanın kendi kusurlarını dürüstçe görmesi gerektiğini savunur. Onlara göre kişi kendi zayıflıklarını kabullenmeden olgunlaşamaz. Spiritüel uyanışın motivasyonu sarsmasının nedeni de budur. İnsan artık kaçamaz, gerçek benliğiyle karşı karşıya kalır.
Bir örnek daha. İnsan ilişkilerinde sürekli iyi rolünü oynayan biri, gölgeyle yüzleştiğinde kendi öfkesini, kıskançlığını ya da kırgınlığını fark eder. Bu onu şaşırtır ve enerjisini tüketir. Ama aynı zamanda daha gerçekçi bir yaşamın kapısını aralar. Bu süreçte motivasyon azalması normaldir. Machiavelli'nin politik stratejilerinde bile görünmeyen niyetler zamanla açığa çıkar. Jung'un gölge arketipisi dediği bu açığa çıkışı bireysel düzeyde anlatır. İnsan kendi içindeki saklı yüzle tanıştığında önce motivasyonunu kaybeder ama ardından daha güçlü bir motivasyon inşa edebilir. Günlük hayatta bu süreç çoğu kez hayal kırıklığı olarak yaşanır. İnsan kendini olduğundan farklı sanırken uyanış anında kendi kusurlarını fark eder. Bu hayal kırıklığı aslında iyileşmenin başlangıcıdır. Çünkü kişi artık sahici bir temelin üzerine yeni hedefler kurabilir. Sonuç olarak Jung'un gölge arketipi ile yüzleşmek zordur ama gereklidir. Spiritüel uyanışın motivasyonu öldürmesinin sebebi eski maskelerin yıkılmasıdır. Kişi gölgesini kabul ettiğinde yeniden doğar. Bu doğum sancılıdır ama kalıcıdır. Spiritüel uyanışın en güçlü etkilerinden biri egonun çözülmesidir. Ego, insanın ben dediği, toplumsal kimlikler ve başarılarla inşa ettiği yanılsamalı bir yapıdır. Uyanışla birlikte bu yapının kırılgan olduğu anlaşılır. Kişi eskiden üzerine titrediği ünvanlara ve statülere artık aynı değeri vermez. Bu çöküş, motivasyon kaybı gibi görünse de aslında daha otantik bir benliğin doğuşudur. Bir örnek düşünelim. İşinde yüksek bir mevkiye gelen kişi spiritüel bir farkındalık yaşadığında "Bu unvan beni gerçekten ben mi yapıyor?" diye sorgulamaya başlar. Eskiden bu unvan uğruna gece gündüz çalışırken şimdi bu çabanın anlamsızlığını fark eder. Ego zayıflar, motivasyon kaybolur ama bunun yerini içsel bir arayış alır. Jung'a göre ego, ruhsal gelişimin sadece bir aşamasıdır. İnsan egosunun sınırlarını fark ettiğinde daha derin bir bilinç katmanına yönelir. Bu geçiş döneminde dışsal motivasyon azalır. Çünkü kişi artık kendini dışarıdaki rollerle değil, içsel özüyle tanımlamak ister. Psikoloji de bu süreci destekler. Araştırmalar, büyük yaşam kırılmalarında insanların egoya dayalı hedeflerini yitirdiğini ama bunun ardından daha otantik değerler geliştirdiğini gösteriyor. Bu yüzden spiritüel uyanış bir kayıp değil, yeni bir dengeye hazırlıktır.
Stoacılar da dışsal rollerin gelip geçici olduğunu savunur. Onlara göre insanın gerçek değeri dışsal kimliklerde değil, ruhunun erdemindedir. Spiritüel uyanış bu stoacı öğretiyi yeniden hatırlatır. Ego çökerken geriye daha sahici bir benlik arayışı kalır. Günlük hayatta bu durum sıkça yaşanır. Bir insan yıllarca kazandığı parayla gururlanırken bir hastalıkla karşılaştığında paranın aslında onu tanımlamadığını fark eder. İşte bu anda ego çöker ve yeni bir benlik arayışı başlar. Bu süreç sancılıdır ama insanı daha olgun kılar. Machiavelli'nin güce odaklı bakışı egonun oyun alanıdır. Ama uyanış yaşayan kişi için bu oyun cazibesini yitirir. Artık güç ya da şöhret değil, içsel denge önemlidir. Bu yüzden dışsal motivasyon kaybolur ama yerine daha kalıcı bir anlam arayışı gelir. Sonuç olarak egonun çöküşü motivasyonu öldürmez, sadece onu dönüştürür. İnsan dışsal maskelerden sıyrıldığında içsel gerçeğini aramaya başlar. Bu arayış daha derin, daha kalıcı bir motivasyonu beraberinde getirir. Spiritüel uyanış yaşayanların en çok yanıldığı noktalardan biri, hissettikleri boşluğu motivasyon kaybı zannetmeleridir. Oysa bu, çoğu zaman motivasyonun tamamen kaybolması değil, içsel sessizliğin devreye girmesidir. İnsan bir süreliğine dışsal hırslardan uzaklaşır ve kalbinin derinliklerine yönelir. Bu sakinlik, kayıp değil bir hazırlık sürecidir. Bir örnek düşünelim. Daha önce sürekli projeler peşinde koşan biri, uyanıştan sonra kendini hiçbir şey yapmak istemez halde bulabilir. Bu durum ilk bakışta tembellik gibi görünse de aslında zihnin yeniden yapılanma sürecidir. Kişi eski motivasyon kaynaklarının boşluğunu görür ve yeni anlam arayışı için sessizliğe çekilir. Jung bu durumu ruhun yeniden doğuş öncesi karanlık evresi olarak tanımlar. Yani ruh eski düzenin çöküşünden sonra bir süre sessizliğe bürünür. Bu sessizlik geçici bir durağanlıktır. Ama ardından daha sağlam bir bilinç ve daha sahici hedeflerle yeniden uyanış gelir. Psikoloji araştırmaları da bu süreci destekler. İnsan büyük yaşam dönüşümlerinde bir süre durgunluk yaşar. Motivasyon düşer ama bu zihinsel bir dinlenmedir. Uzmanlar bu evreyi yeniden yapılanma aralığı olarak tanımlar. Bu dönem gelecekteki motivasyonun kalıcı olabilmesi için gereklidir. Stoacılar da sessizliğin gücüne dikkat çeker. Onlara göre insan kalabalık uğraşlardan geri çekilip kendi içine döndüğünde daha bilge hale gelir. Spiritüel uyanışta yaşanan motivasyon kaybı işte bu içsel inzivanın modern bir yansımasıdır. Sessizlik aslında ruhun eğiticisidir.
Günlük hayatta da bu farkı gözlemleyebiliriz. Kimi zaman çok yoğun bir dönemden çıkan insan kendini hiçbir şey yapmak istemez halde bulur. Ama bu kısa bir mola daha güçlü bir başlangıcın habercisidir. Sessizlik dönemi gelecekteki enerjiyi toplamak için bir fırsattır. Machiavelli'nin sürekli hareket, sürekli strateji öğüdüne karşın spiritüel uyanış insana durmayı öğretir. Çünkü bazen durmak ilerlemekten daha değerlidir. Bu durgunluk yeni yolları fark etmenin ilk adımıdır. Sonuç olarak spiritüel uyanışta yaşanan motivasyon kaybı aslında içsel sessizliğin işaretidir. Bu sessizlik, ruhun yeniden doğmak için güç topladığı bir dönemdir. Kayıp gibi görünen bu durgunluk, yeni bir hayatın temellerini atar. Spiritüel uyanış yalnızca manevi değil, aynı zamanda psikolojik bir süreçtir. İnsan zihni eski kalıplarını yıkarken doğal olarak bir sarsıntı yaşar. Bu sarsıntı bazen kaygı, bazen boşluk hissi, bazen de motivasyon kaybı olarak kendini gösterir. Ancak bu etkiler kalıcı bir zayıflık değil, zihinsel dönüşümün kaçınılmaz aşamalarıdır. Bir örnek verelim. Yıllardır belirli bir inanç sistemiyle yaşayan biri, uyanışla birlikte bu sistemin dışına çıkıp yeni sorular sormaya başlar. Bu dönemde kafa karışıklığı ve belirsizlik artar. Ama aynı zamanda kişi daha önce hiç fark etmediği bir zihinsel özgürlüğü de keşfeder. Psikolojik olarak bu hem zorlayıcı hem de geliştirici bir deneyimdir. Psikolojide bu durum varoluşsal kriz olarak tanımlanır. İnsan hayatın anlamını yeniden sorguladığında eski motivasyonları kaybeder. Ama bu kriz aynı zamanda kişisel gelişimin de kapısını açar. Çünkü kişi artık yüzeysel tatminlerle yetinmez, daha derin bir anlam arayışına girer. Jung bu sürecin kaçınılmaz olduğunu söyler. Ona göre bilinç dışındaki unsurlar yüzeye çıktığında kişi sarsılır ama aynı zamanda daha bütünleşmiş bir benliğe ulaşır. Spiritüel uyanışın motivasyonu sarsması işte bu psikolojik bütünleşmenin bir yan etkisidir. Stoacılar da insanın zihinsel dönüşümünde acının rolünü kabul eder. Onlara göre zorluk, bilgelik doğurur. Spiritüel uyanışta yaşanan psikolojik zorlanmalar da aslında bilgelik tohumlarıdır. Kişi sabrettiğinde bu süreçten daha güçlü ve daha dengeli çıkar. Günlük hayatta bu etkiyi görebiliriz. Büyük kayıplar yaşayan biri önce sarsılır ama zamanla bu kaybı hayatının yönünü değiştiren bir deneyim olarak görür. Spiritüel uyanış da benzer şekilde önce kırılma, sonra yeniden yapılanma getirir. Bu psikolojik döngü gelişimin doğasında vardır. Machiavelli, stratejik değişimlerin sancılı olacağını söyler.
Psikolojik düzeyde de bu geçerlidir. Eski düzeni yıkmak doğal olarak huzursuzluk doğurur. Ama bu huzursuzluk olmadan yeninin inşası mümkün değildir. Spiritüel uyanışın etkisi de tam olarak budur. Sonuç olarak spiritüel uyanışın psikolojik etkileri kısa vadede zorlayıcı olsa da uzun vadede insanı daha güçlü kılar. Motivasyon kaybı, kafa karışıklığı ve belirsizlik bu sürecin parçalarıdır. Ama sonunda insan daha bilinçli, daha dengeli ve daha anlamlı bir yaşam inşa eder. Spiritüel uyanışın ilk aşamalarında motivasyon kaybolur gibi görünse de aslında bu durum yeni bir motivasyonun filizlenmesine hazırlık yapar. Çünkü eski hedefler yıkıldığında boşalan alana daha kalıcı ve derin bir anlam yerleşir. İnsan artık sadece dışsal başarıların değil, ruhsal bütünlüğün peşine düşer. Bu da çok daha güçlü bir motivasyon kaynağıdır. Bir örnek düşünelim. Kariyer hırsıyla yıllarca çalışan bir kişi uyanış sürecinde işine karşı ilgisini kaybedebilir. Ancak bu boşlukta kendini sanata, yardıma ya da ruhsal gelişime yönlendirdiğinde çok daha tatmin edici bir hayat kurabilir. Eski motivasyon kaybolmuş gibi görünse de yerini daha anlamlı bir amaç almıştır. Jung bu süreci özbenlikle bütünleşme olarak açıklar. Yani kişi maskelerden ve toplumun dayatmalarından kurtulup kendi özüne yaklaşır. Bu yaklaşım motivasyonu dışsal baskılardan değil, içsel değerlerden besler. Bu yüzden daha kalıcı ve sürdürülebilir olur. Psikoloji araştırmaları da bu dönüşümü destekler. İnsan içsel değerleriyle uyumlu hedefler belirlediğinde daha uzun süreli motivasyon yaşar. Spiritüel uyanış da tam olarak bunu sağlar. Kişiyi sahte amaçlardan kurtarıp özüne uygun amaçlara yönlendirir. Stoacılar gerçek mutluluğun erdemde olduğunu savunur. Spiritüel uyanış sonrası bulunan motivasyon da işte bu erdem odaklıdır. İnsan artık sadece kazanmayı değil, doğru olanı yapmayı hedefler. Bu da ona hem huzur hem de kalıcı bir enerji verir. Günlük hayatta da bu dönüşümü gözlemlemek mümkündür. Önce boşlukta kalan kişi zamanla daha anlamlı bir yol bulur. Örneğin işten uzaklaşıp gönüllü çalışmalara başlayan bir insan, geçmişte hiç hissetmediği bir tatmin duygusuna kavuşur. Gerçek motivasyon işte bu derin anlamdan doğar. Machiavelli'nin güce odaklı motivasyon anlayışı bu noktada zayıf kalır. Çünkü güç geçicidir ama anlam kalıcıdır. Spiritüel uyanışla gelen motivasyon yalnızca bireyi değil çevresini de dönüştürür. İnsan artık daha büyük bir bütünün parçası gibi hisseder. Sonuç olarak spiritüel uyanış motivasyonu öldürmez, onu dönüştürür.
Eski, yüzeysel motivasyonların yerini derin ve kalıcı bir anlam alır. İnsan bu noktada gerçek benliğini keşfeder ve motivasyonunu içsel değerlerden beslemeye başlar. Bu, hayatın en güçlü dönüşümüdür. Bugün birlikte spiritüel uyanışın neden motivasyonu zayıflatıyor gibi göründüğünü ama aslında nasıl daha derin bir motivasyona kapı araladığını inceledik. Eski hedeflerin anlamsızlaşmasından Jung'un gölge arketipiyle yüzleşmeye, egonun çöküşünden içsel sessizliğin gücüne kadar her aşamanın bize ne anlattığını konuştuk. Gördük ki motivasyonun kaybı bir son değil, yeni bir başlangıcın habercisidir. İnsan önce eski maskelerinden kurtulur, ardından daha sahici bir benliğe yönelir. Bu süreçte yaşanan boşluk ve kafa karışıklığı normaldir. Çünkü ruh yeniden doğmak için eski yapıyı yıkmak zorundadır. Carl Jung'un da söylediği gibi insan kendi gölgesini kabul etmeden bütünleşemez. Spiritüel uyanış tam da bu yüzleşmeyi sağlar. Bu yüzden motivasyon kaybı aslında bir çöküş değil, yeni bir benliğin inşasıdır. İçsel değerlerle kurulan motivasyon, dışsal olanlardan çok daha kalıcıdır. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Eğer bu video sizde bir farkındalık uyandırdıysa, yorumlara "düşün ve sus" yazın. Bu hem öğrendiklerimizi pekiştirir hem de bu yolculuğun daha çok insana ulaşmasına yardımcı olur. Unutmayın, gerçek motivasyon dışarıda değil, içeridedir. Spiritüel uyanış sizi içsel benliğinizle buluşturduğunda hayatın anlamı da değişir. Belki eski hedeflerinizden vazgeçersiniz ama karşılığında daha kalıcı bir huzur bulursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.